Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumma allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve ihlasen ve elhikna ila salihin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Evet. Şimdi e, istigase ve nütbenin e, teşcirini aldık. Metnini okuyacağız. Tafaddali hocam. El istigasetu.
Hiye nidâ'u men yu'inu ala defi şiddetin. E, o, o bir nidadır. Nasıl bir nida? E, şiddeti
Nasıl değil de kimin kimin nidasıdır? Nidâ'u men diyor ya.
ha, kimin nidasıdır? E, şiddeti def etmek, e, şiddetin def etmesi üstüne taayyün.
İlle üstüne kullanmanıza gerek yok alayı gördüğünde. Şiddetin defi için değil mi? Yardım isteyen. E'ane ala ile kullanılır tabi. Şiddetin defi maksadı.
Ha, eane bu yardım isteyen kimse için bir nidadır.
Evet. Yani başına gelmiş değil mi? O şiddetli bir şeyi def etmek için yardım isteyen kişinin nidasıdır. Değil mi? Bir yardım çağrısı yani.
E, Keyel kirami lil fukara. E, ey cömertler, fukaralar için yardım edin gibi bir şey mi hocam şeyi çevirse?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çevir doğru.
E, e, ve yekûnü biya hasaten. E, özellikle e, ya ile yapılır.
Evet, ya ile yapılıyor. Nudbe'de de biliyorsunuz asıl olan vav ileydi. Ancak lebsten emin olunursa ya kullanılırdı. Çünkü karıştırılabilir. Evet. Ha çünkü bunda bakın diyeceksiniz hocam peki bunda niye yağ ile kullanılıyor?
E, ve leke fil e, bunun zaten kendi şeyi var, lamı var ya, oralardan belli oluyor.
Lamı var ama şeyde yok değil mi? Diğerinde yok. Yani eğer onda yağ gelse mesela ya Zeydu nereden bileceğiz?
Evet.
Ya Zeydu mu diyor yoksa şey mi? E, ağıt mı yakıyor değil mi? Onda çok zor. O yüzden onda Kafiye metninde de hatırlarsınız değil mi? Orada ne diyordu? <clears throat> Lebsten emin olunmadıkça bu şekilde gelmesi caiz değildir.
E, ve leke fil müstegâsi bi selase selasetü evcuh.
Evet.
E, İrabında biraz zorlandım da. Veleke sana vardır. Müstegasın bih için üç vecih vardır.
Aynen. Senin için üç tane vecih var. Yani oradaki müstegas bihi
Şeyi nasıl okuyacağım? Selasetü diye doğru olur mu hocam?
tabi selasetü. Tabi selasetü burada mukaddem haber yani. Üç tane vecih senin için burada müstegasi'da ne vardır?
Tamam.
Üç tane vecih vardır. Lam neye delalet eder burada lam?
E, leke.
Bak bu tabir çok kullanılır. Veleke velekum mesela çok geçer kitaplarda. Cevaza delalet eder bu. Yani senin için şu caizdir diyor. Çok kullanılır. Mesela dersin ki veleke veleke en, en mesela diyelim ki daha demin ne gördük konu ee, şeyde ne görmüştük en son konuyu? İştigal. Mesela diyorum ki e, feta feta ekremtuhu. Ne diyorum feta ekremtuhu? Velekum velekum en tu'ribu el feta mübtedaen ve lekum en tu'ribu el feta e, mansubun mansuban alel iştigal mesela. Merfu'an alel şey merfu olarak iraplayabilirsiniz. Alel ibtidaiye, alel mübteda veya alel ibtida ve velekum velekum en tu'ribuhu veya da onu siz ne yapabilirsiniz? İraplayabilirsiniz. Mansuben alel iştigal. İştigal üzerine mansup olarak iraplayabilirsiniz. Leke burada lekum nedir? Lam yani size bu caizdir. Burada da ne diyor? Üç vecih gelebilir yani. İlle biri gelecek diye bir şey yok. Şekli bu yani. İstediğini tercih edebilirsin. Üçü de caiz yani.
Anladım hocam. El evvelu en e, tecurrehu bila min meftuhatin. E, birincisi meftuh bir lam ile e, onun yani şeyin müstegasın bihe mi gidiyor? Evet, müstegasın bihin gerçekleşmesidir mi? Gelmesidir.
Yok, cer cer yapılması yani.
Veya ha,
Lam-ı meftuhe ile cer yaparsın onu.
ha tecürrehu, ben niye cerayeci gibi düşündüm? Tamam. Tecürrehu cer yaparsın. Cer olmasıdır o zaman. E, keya lel kavmi e, ey ey kavim yardım edin gibi. Değil mi?
Hangisi? Dedik ya bir şeye baktım ben kafa gitti.
Müstegasın bir yardım istenen kişiydi değil mi hocam?
Keya lel kavm onu mu diyorsunuz? Evet, ey kavim yardım edin.
Evet.
Lel kavmi.
Tamam.
Bakın burayı söylüyor kavmi yani.
E, ve la tuksiru e, ve la
Yani sen ne yapıyorsun? En tucirrehu bilâmi meftuhetin, meftuh bir lam ile lel, lel kavmi gibi. Ev tuksire ene gidiyor veya da kesralarsın sen.
e, teksiru değil mi o zaman?
Teksuru değil, tuksiru, tuksire.
Teksuru
Çünkü sen kesralıyorsun.
tamam, tuksiru tamam, sen kesralarsın.
Tuksira ene gidiyor. Tuksira ene gidiyor ya.
Şu durumun haricinde.
Ene gittiği için mansup okuyacağız.
İlla
Tuksira.
ha tuksira tamam. Tuksira illa iz e, tekerrere haliyen min ya e, tamam, şu olayı ben e, iyi biliyorum da hocam nasıl ifade edeceğim? E, ya'nın e, ya'dan hali olarak tekrar ettiği durum hariç mi demek istiyor?
Aynen öyle. Mesela ya ler rical dedin ama bizim örneğimizde vardı ya teşhirde. Ya ler rical dedin ama sonrasında artık ne diyorsun? Veliş şebban diye getiriyorsun.
Çünkü atıftan belli.
Ya gelmedi.
Burada artık karine var değil mi? Müstegasla karışmaz. Müstegasla karışmaz çünkü vav var. Müstegas e, müstegas lehu olsaydı eğer, müstegas lehu olsaydı niye karışmaz müstegas lehle? Çünkü vav'ı getiriyor burada. Vav olmazdı. Biz derdik ki ey adamlar gençlere yardım edin derdik. Ama burada vav gelince karışma ihtimali yok. Ya biz zaten lamı fethalı niye getiriyoruz? Müstegasun lehu ile karışmasın diye. Müstegasun bihinin lamının fetha gelmesinin sebebi müstegasun lehu ile karışmasın diye. Burada karışma ihtimali artık ortadan kalkıyor. O yüzden kesralı gelir. Aslına geri döner yani. Keyaler ricali velişşebbani. Ey adamlar yardım edin, ey gençler yardım edin demektir. Ancak ya tekrar ederse olmaz. O yüzden ne dedi? İlla İzâ tekerrere tekrar edip yağdan hali olursa. Ama yağdan hali olmazsa o zaman yine fetha gelir. Evet.
E, ve sani en hatime yahtimu.
En tehtimehu en geliyor.
Tehtimuhu bi elif. Tehtime. Tehtimehu elif. Elifle bitmesidir.
Gerçi metnin böyle kötü olması da bir yandan güzel şey.
Ya kavma.
Yani e, daha iyi şey yapmış olur. Alıştırıyorsunuz kendinizi.
Evet evet. E, ve salisu e, en
Bakın burada elif gelebilir sona. Değil mi? Ke ya kavma gibi. Buna elif-i mendub diyoruz. Evet.
e, en tebkihi. Böyle okuyacağım değil mi?
Hayır. En
En tebkiye tebkiyehu.
en tebkiyehu dersen o onun onun onu baki tebki beka yabki baki oldu. Ne bu? Lazım fiil. En ne olacak müteaddi yapmak için?
Tub ha, müteaddi.
Hu almış çünkü zamirini. En tubkiyehu. Onu ibka etmen. Yani ol, bırakman, olduğu gibi bırakman. Ne üzerine?
En tubkiyehu ala halihi. Yani kendi olduğu hal üstüne kalır. E, ne gibi? Keya kavmu. Aynı nida gibi yani.
Aynen. Bu şekilde gelebilir yani. Evet.
E, ve iza zükürel müstegasu e, li eçlihi e, vecebe.
Ha, burada şey ha, ha, ha sekte gelir demiştim. Tabii ben o mendupla karıştırdım. Mendup da geliyor. Evet.
Hmm, evet burada yok doğru. E, vecebe vecebe cerruhu bilamin meksuratin daim.
Size uyarmadığınız için. Hata yaptığım zaman uyarın diyorum size. Evet.
E, eğer müstegasın li ecli yok müstegasın li ecli zikredildiğinde
Ve izâ zukire. Zukirel müstegasu li eclihi ki zikreden belli değil mi? Müstegas li eclihi zikredildiğinde
zikredildiğinde onun lam ile daima meksur bir lam ile cerri vacip olur.
evet, müstegas li eclihi zikredildiğinde daima mecrur bir lam ile gelecek. Zaten normal zaten kuralı bu. Bizim fethalı veya şey gelmesi müstegas bihi de, lehu da değil. Mesela keya
E, le Zeydin li Amrin.
heh.
Ey Zeyd, Amr'a yardım et.
Evet.
E, ve kad ve kad yecurru bi min.
Hı.
Min mi? Min.
Min ile de ne olabilir?
Kâne müstegasen min. Ha bu şey kötü e, yardım istemiyordu da yardım mı def etmek için yapıyordu?
Yok, min ile de gelebilir yani. Min ile de gelebilir. Yani min ile de ne yapılabilir? Amr'dan bu lam yerine min amrinde gelebilir yani.
Ama şey min amrin olduğunda sanki kötü bir mana vardı, öyle hatırlıyorum hocam.
Yok, kötü mana olan yer de var ama burası o değil. Burası yani burada kastettiği şey lamın yerine minin kullanıldığı durum.
Tamam. Tamam. Hocam şiiri de okumak size mi düşsün?
Evet.
Deneyeyim mi?
Mesela ya ler ricali zevil elbabi min neferin. La yebruhu la yebrahu la yebrahu sefehul murdi lehum dina. Bakın buradaki şahidimiz de mahalli şahidimiz burada. Ya ler ricali ne yapıyor burada?
Ya ler ricali, bu ricalden yardım istiyor.
Heh, adamlardan yardım istiyor. Kim için yardım istiyor? Bakın ya ler ricali burada nedir? Ya ler ricali müstegasu mindir. Car mecrur. Ya ler ricali car mecrur ne ile müteallik burada?
Ya ile.
Ya ile müteallik burada. Ya ya diyeceğiz ya mahzuf bir fiil yani. Aynı şey. Ya estağisu gibi yani. Sanki yardım istiyorum. Zevil elbab nedir burada? Zevil elbab'dan mı yardım istiyor?
Hayır, min neferden.
Heh, min neferden.
Neferden.
Zevil elbab ne olmuş oluyor?
E, bu zevil elbab ricalin bir şeyi gibi hocam. Sıfatı mı işte öyle.
Sıfatı mı? Zevil elbab.
Ricalle alakalı.
Aynen sıfatı. Ne diyor? Ey akıl sahipleri olan adamlar, değil mi? Ey yani akil olan adamlar diyor. Yardım edin. Kime? Kime yardım edecekler burada?
Nefer, e, neferlere, nefere yani.
Nefere mi yardım edecek? Nereden anlıyoruz?
Ha nef yani min li bakıyorum başka bir yardım edecek kimse var mı bu şiirde? Yok, nefere. Çünkü minle gelir ya da li ile gelir bu müstegasün ecli.
Heh, değil mi? İşte bu zaten mahalli şahidimiz burası. Minne geldiği yer. Ne yapmış? Min neferin demek aslında li neferin demek burada. Zaten bu şiiri şahit olarak almasının sebebi bu. Yani Arapça, Arap bunu da kullanıyor. Biz böyle şi- şiirlerle istişat ediyoruz değil mi? Ey akıl sahipleri diyor. Bu, bu ey akıl sahibi olan adamlar diyor. Ne yapın diyor? Li neferin demek. Bu neferlere, bu adamlara yardım edin. Bundan sonrası ise komple bunun sıfatı. Neferin diye geliyor. Bakın la yebrahu, yebrahu nelerden burada?
E, nelerden derken hocam?
Terfa'u kânel mübtede ismen vel haber tensibuhu kekâne seyiden Umar kekâne zalle bâte adha asbaha.
Ha, beriha.
He?
Beriha.
Değil mi? Beriha.
Şey.
Beriha yebrahu. Beriha yebrahu kâne ve kardeşlerinden. O yüzden bakın essefe onun ismi olmuş oluyor. Murdi onun sıfatı. E, dinen de onun ne olmuş oluyor? Haberi. Bu da komple bu cümlede onun sıfatı olmuş oluyor. Bizim şahidimiz ne burada? Şahit lamın yerine minin kullanmasının da caiz olması. Evet. Devam edelim.
E, Kel müstegâsi bi fi ahvalihi es-sabikatil es-sabikatul müteaccibu minh. Sabıkanın irabından emin değilim. Doğru oldu mu? Merfu okudum.
Hangisini okudun merfu?
Es-sabikatul müteaccibu
Kel müstegâsi bihi fi ahvalihi sabikati. Ahvalin sıfatı.
He, o zaman tamam. E, geçen geçen onun hallerinde e, müstegasın bih gibi müteaccibun, ha o zaman şimdi gibi bu da öyledir. El müteaccibu minh.
El müteaccebu değil mi? El müteaccebu diyeceğiz.
El müteaccebu.
Heh. Müstegas gibi. Aslında cümle şöyle. Ee, yani el müteaccebu minhu kel müstegâsi bihi fi ahvali sabikati demek cümle. Yani müteaccebu bihi burada müptedadır, diğeri haberdir. Kel müstegâsi bihi burada. Fi ahvali sabikate nerede olduğunu, yani geçtiğimiz sabık hallerinde müstegas bihi gibidir. Müteaccebu minhu da onun gibidir. Yani bu ne için kullanılırdı hocalarım? Bazen değil mi, taaccüp bir şeyden taaccüp ederken kullanılır. Sadece yardım isterken değil yani. Evet. Fetekulu.
Tamam. Fetekulu ya lel ma'i e, ya lel ma'i mi? Sudan mı yardım istiyorum? Ya ha yok bu şey sunun böyle çokluğundan falan. Ya lel ma'i e, veya lel uşbi. İza iza teaccubun teaccebe iza teaccebe min kesretihima e, ve
Neyi mesela buradaki anlam? Ya lel ma. Ya lel ma mesela.
ya ne kadar Çok su gibi yani.
Değil mi? Ne kadar çok şurada su var. Ya lel uşbi ne kadar mesela ya lehu min keza. Ne kadar da o mesela min yani işte ne kadar da güzel, ne kadar da mesela bu şekilde lamla getirdiğimiz şey bizim kendisiyle ne yaptığımız, taaccüp ettiğimiz şey. Taaccüp ettiğimiz şeydir mesela.
İzâ teaccebte ne yaptığında min kesretihima, onların çokluğundan taaccüp edersen. Mesela ve ya ma'en mesela ma'a elifle de gelir. Ve ya uşba elifle de gelir. Ve ya ma ve ya ma'u ve ya uşbu aynı şekilde gelir. Elifsiz veya da e, şey normal şey şeklinde de gelebilir. Lamsız veya elifsiz şekilde de gelebilir. Bu da yukarıdaki üç şekildedir dedi ya. Fi ahvali sabikati müstegas gibidir dedi. Müstegasvis gibi, ih gibi. Burada sizin hani minle dediğiniz hocam yani o şekilde de kullanım var. Mesela e, işte e, ne deniyor? Örneğin e, yalel mesela yalel ne diyelim? Yalel hukkam mesela. Ey devlet görevlileri diyorsunuz. E, mines sarikı diyorsunuz mesela. Yani hırsızdan hırsızdan ne yapıyorsunuz? Ona şikayet etmiş oluyorsunuz yani. Hani hırsıza yardım edin maksadı değil ama o zaten aslında oradaki minden daha ziyade sonraki gelen kelimeden anlıyorsunuz yani onu. Ama burada ise min, burada ise min lam yerine kullanılmasına delil. Min lam yerine de kullanılabilir. Yani ona yardımcı olun manasında yani.
Anladım hocam.
Evet, nüdbeye geçelim.
En-nüdbe hiye nidâul mütefecce'i.
Şimdi burada özetlersek yani genel olarak şey kısaca bize özetleyin hocam şeyi.
Ee, müstegası mı hocam?
İste, müstegası.
Şey neydi hocam? İsti, İstigase.
İstigase yani.
Ee, e, istigase aslında bir nida türüdür.
Evet.
Ama daha hususi bir türdür. Sadece ya kullanılır. E, istigasede iki tane e, önemli unsur vardır. Müstegasün bih ve müstegasün li ecli. Müstegasün bih e, yardım istediğimiz kimsedir. Müstegasün li eclih de kendisine yardım istediğimiz artık şey hep kimse mi oluyor? Şey
Fark etmez, şey olur, kimse olur. E, müstegasün bihi neyle kullanılır?
Başında, Buyurun.
Heh. Ne ile kullanılır müstegasün bihi?
Müstegasün bihin başında meftuh bir lam var. E, li eclihin başında ise meksur bir lam var.
Evet.
E, müstegasın e, bih üç vecih üstüne gelebilir. Üç e, şekilde gelebilir. E, bunlardan birincisi e, meftuh bir lamla e, daima meşhur olur. İkincisi e, bu şey vardı ya, atıfla gelir, yağının tekrarı olmaz. E,
O zaman kesra ile gelir. Ya tekrarı olmazsa.
E, ha, lam kesralı olur.
Evet.
E, sonra e, sonuna böyle bir şeyi artırmak için yine lamı kaldırılabilir. Sonuna bir elif eklenir.
Evet.
E, bir tanesi de tamamen e, şey e,
Yani orada şeyi arttırmadan kasıt nedir hocalarım? Yani hani insan e, hani elifin hikmetini söylerken onu o yüzden mendub elifi diyor. İnsan değil mi? Ağıt yaktığında böyle uzatıyor yani. Değil mi? Yani mesela ya kavmu böyle ağıt yakmaz insanlar. Ya kavma ya vel, veleda gibi mesela. Bu şekilde. Sebebi o yani. Ağıt hani ya, tabii bir şey yani.
Daha çok nüdbede var o ama istigasede de. Hani
Ha, istigasede de var. Yani, yani nüdbede benim verdiğim örnek aslında nüdbe yönelik, istigasede de yardım isterken hani asıl olan niye nida uslubuyla geliyor? Yardım edin. Hani biz bile Türkçe'de ne yapıyoruz? Yardım, imdat diye de ne yapıyoruz? Uzatıyoruz mesela. Bu da aynı şekilde nüdbede de aynen uyardığınız için sağ olun, nüdbeye örnek vermişim. Burada da ne var? Ee, aynı şekilde istigasede de aynı mantık yani ikisinde de.
Özetledim sanki hocam.
Evet, bitti. Gelelim nüdbeye.
Bir de yeni öğrendiğim bir bilgi oldu. Li min meselesi, yani min, minin li anlamında.
Evet.
Bunu da kaçırmışım. El nüdbe hiye nidaul mütefecce'i aleyh. E, nüdbede mütefecce aleyh için bir nidadır. Bu mütefecce aleyh, e, Ali hocam sen güzel çeviriyordun. Ne diyordun buna? E, üzülülen kimse şey, kend, nasıl diyorduk? Kendisi için acı duyulan şey.
Kendisi için üzüntü duyduğumuz, acı duyduğumuz, üzüntü duyduğumuz.
Ha, üzüntü duyduğumuz evin müte, mütevecci'e min.
Mütevecce'i.
Evin mütevecci'e min. Bu ikisi arasındaki fark ne? Biri üzünlen, biri acı duyulan mı?
Yok. Biri bakın mütefecce aleyh kendisi için yokluğundan dolayı acı çekiyoruz.
Min.
Mesela çocuğu ölmüş, birini kaybetmiş, acı çekiyor. Diğeri ise varlığından dolayı. Varlığından rahatsız yani. Zulüm görüyor mesela. Haksızlık görüyor. Bu şekilde bir e, ağıtı var yani.
Hmm. Ke, ke va veleda.
Biri, biri acı veriyor, varlığıyla acı veriyor. Diğeri yokluğuyla acı veriyor gibi yani.
Evet. E, şeyin kökü veca değil mi hocam?
Veca'a, veca'a acıtmak demek zaten.
Diğerinde feca.
Mesela evce'ani beni acıttı.
Hmm.
Veca'a acı duydu. Mesela tevecca'a da acı duymak, duymak oluyor yani.
E, ke va veleda. Burada yani vay vay çocuk falan mı diyor? Artık nasıl çevriliyor hocam?
Vay oğlum diyor yani. Veledi aslında orada. Oradaki ya düşmüş. İltika-u sakineden elifle birlikte gelince ya veleda şeklinde gelmiş. Normalde veledi yani.
Veya e, veya ke gida.
Veya kebida. Kebidi bu da mesela. Kebit. Kebit ne demek?
Bilemedim.
Evladuna değil mi? Evladuna ke ekbadina lleti temşi alel ard der değil mi? Veya yemşun alel ard. Yani şey e, evlatlarımız e, kebitlerimiz gibidir. Yeryüzünde yürüyen kebitlerimiz gibidir. Kebit ne demek şu şey? <laughs> Türkçesini unuttum. Şu e, sağ ve solda oluyor ya.
Şey, ci, sağ, sağ, şeyde ciğer ciğer ya şu şeyin üstünde.
<laughs>
Böbrek diyecektim. <laughs> Şey ciğer ciğer.
Tamam hocam.
Yani ciğerlerimiz gibidir yani. Kebit ciğer demek. Ah ciğerim diyor yani.
Ha, ciğerimin kuşesi diyorlar ya.
Aynen öyle.
Yani
Mesela ya hasreta diyor mesela ya va hasreta. Va hasreta. Aslında ne demek o? Va hasreti. Ah benim hasretim, ayrılığım. Va esefa derler mesela. Çok kullan Osmanlıca'da da kullanılır. Va hasreta veya esefa diye kullanırlar onlar. Bir şey olduğu zaman. Ah benim hasretim. Aslında hasretidir o. Veya da va esefi.
Daha çok şiirde hocam.
Efendim?
Daha çok şiir, şiirde kullanılıyor.
Şiirde de düz yazıda da ben çok gördüm yani, yani kullanılanları. E, va esefidir aslında. Va esefa diye kullanılıyor. Ah benim esefim, derdim manasında.
Evet. Ve yekûnü bi, e, bi va e, ve keza bi ya inde inde e, emi, emenel ümine.
Olmadı. İn inde gelirse izafe olacak. O zaman isim olacak.
İnde emnil lebsi.
Heh, emni, emni lebsi.
Tamam. Şimdi e, vav olur, e, vav, kez ve keza aynı şekilde gibi mi?
Aynı şekilde ya ile de kullanılır ancak ne olursa inde
Vav ve aynı şekilde ya, e, karışıklık, yani karışıklık olma ihtimali e,
ihtimalinden emin olunursa.
Ha, emin olunursa.
Değil mi? Diğer türlü kullanılmaz.
Ya da
Anlaşılmaz çünkü.
Ve ki caizdir. Fil mendubi selase evcuh. E, mendub için üç e, vecih caizdir. El, el, ve hocam siz bana bunu dediniz ya caiziyet. Ben artık böyle çeviririm. Yanlış olmaz değil mi?
Yok tabii. Yok. Yani caizdir de diyebilirsiniz. Tabii ki çevirebilirsiniz. Veya da senin için mendupta üç vecih vardır. Veya da mümkündür, caizdir. Her türlü hangisini daha net bir şekilde yansıttığınıza inanıyorsanız çevirebilirsiniz.
El evvelü en ha, şimdi yine geldi. Ne yapmıştık bunu? Tub. Tubkiyehu.
Evet. En tubkiyehu.
En tubkiyehu ala halihi e, kendi hali üstüne ka, onun kalmasıdır. Neyin? Mendubun. O da münada gibi galiba. Va Hüseynu e, ve va harra kalbi. E, burada tamamen münada gibi burada. Va Hüseynu harra kalbi de burada da muzaf şeklinde gelmiş münada. İzafetle. Kalbimin harrı, yangını mı diyor?
Evet. Ya harra kalbi.
E, Esani en E, katime yakın tehtimehu e, bir elif. Elifle bitmek. O, e, mendubun elifle bitmesi. E, keva Hüseynen. Keva
Hüseyna. Hüseynen değil. Hüseyna.
Veya harra kalba. E,
Veya harra kalba. Bakın y'ydi. Kalbi gitti bu. Veya kalba diye geldi. İltikâ-ı sakinene gitti.
Hatta Ben bir şey hatırlıyorum hocam. Bu konuda mıydı? Bu konuda yani hocam biz okuduk değil mi? Ee, burada şey gelebiliyordu. Ya bir cümle gibi bir şey geliyor. O cümleye böyle vah vah ediyor. O cümlenin sonuna geliyor.
Olabilir.
Elif. Yani mantıklı zaten sonuna gelmesi de normalde hani gramer olarak değil, sadece ses olarak yani mantıklı.
Tabii tabii ses zaten yani. O elifin oradaki şeyi ses için. O yüzden elifi mendup diye isimleniyor.
E, Es-salisu en tehtimehu ve ha bi, bi elifi ve ha istekti.
Tahtimehu
Sekti diye okunuyordu
Evet evet ha isekti.
Ha isekti fil vakfi. E, vakıf halindeki e, sekte hası e, elifle birlikte vakıf halindeki sekte hasıyla e, mendubun bitmesi. Keva Hüseyna e, veya harre kalba.
Evet.
E, hocam siz bunların çevirisinde e, derece derece biraz çeviride dikkat eder misiniz? Yani sonra sekte hası geldiğinde de şöyle bir çeviri ekleyeyim der misiniz?
Yo demem yani. Yani çünkü tamamen şey tabii bir şey yani. Yoksa bu hani şeyin acının e, şey çeşidine işaret etmiyor. Öyle olsa zaten nahivde denir. Tamamen şekil itibariyle. Yani kimi elif eklemeden söylüyor, kimi ise elif ekliyor uzatarak, çünkü tabii bir şey. Normalde asıl olan elifsiz gelmesi zaten. Elifli gelmesinin sebebi bu ikisinin kullanım amaçlarıyla alakalı. Yoksa hani biri daha az acı çektiğine veya daha çok acı çektiğine asla delalet etmez.
Aa, ben öyle sanmıştım. Sanki böyle ahlaması vahlaması artıyor böyle sonuna.
Ee, yok. Öyle bir işaret yok. En azından benim bildiğim yok. Zaten olması da pek uygun gelmedi bana.
Tamam hocam. Ee, bu vav atıf harfi değil mi? Vela tendube mi olacak o zaman?
Nerede, nereye okuyorsunuz şu anda?
Ee, galiba vela tendube sondan bir önceki satır.
En tahtimehu.
Enden sonrasına mı atıf?
Ha aynen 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 ha, tamam tamam.
Yoksa tamam.
Ne diye okudunuz? Okuyun.
Vela ten efendim?
Ne diye okudunuz?
Vela tendube diye.
Aynen ve la tendube ve la tendubu ente.
Vela tendube nekrete vela
Ve la tendubu nekirate veya da ve la tundebu tundebu nekiratu naibu fail.
tendube
Ve la tundebu nekiratu.
vela tundebu
Nekiranın yası tutulmaz. Yani mendubu yapılmaz.
Nekiretu vele velel mübhemu. Mübhemin ve nekrenin yası tutulmaz.
Yani ned- mendubu nedbi yapılmaz yani.
Ve la yukalu
Nudbesi.
va raculu, yani va raculu denilemez.
Va raculu denilemez değil mi? Bu şekilde gelmez.
Ve la va haulâi, bu da denilmez.
Bu da denilmez. Bunlar da mübhemdir. Bu ismi işaretler bunlar mübhemdir.
İlla izâ kânel mübhemu mevsulen gayri mebdu'in bi el
Mevsulen gayre mebduin.
gayri mebdu'in bi el müştehiren bi sıletin bi sıletin.
Yani sılasıyla meşhur olmuş, elsiz gelmiş.
Şimdi bunu çevireceğim hocam. Dediğim şey.
Bazıları şimdi e, ismi mevsullerde hatırlıyorsunuz. Şöyle bir şey görmüştük. Yani ismi mevsulleri marifedir değil mi ismi mevsuller? Marife yapan şey nedir ismi mevsulleri?
Sılası.
Sılası. Ancak bazıları diyor ki mesela bu ellezi'deki falan ellezi elleti buradaki el takısı mıdır? Yoksa sılasıyla birlikte midir? Nedir diye, ama men ve ma'da bu durumlar yok. O yüzden orada kastettiği o. Sılası ile meşhur olmuş, el ile başlamayan ismi mevsuller. Bunlar da mübhemdir. İsmi mevsuller de mübhemdir. Zaten mübhem olduğu için sonrasında açıklamaya ihtiyaç duyan bir şeyler geliyor. Ama bunlar nedir? Bunu bazıları caiz saymış. Ale sahih dedik o yüzden. Sahih olan görüşe göre yani çoğunluk caiz saymış. O yüzden va men fetaha mısra şeklinde sizin dediğiniz buydu sanırım. Cümle şeklinde gelmesi he, bu şekilde geliyor yani.
Evet, bu bu. Tamam Süleyman Hocam.
Bizim zaten teşcirde de vardı. Evet, bu şekilde bitirdik. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.